Bir konserinde İmam Hatiplere yönelik kullandığı ifadelerden dolayı sanatçı Gülşen'e Elazığ'dan tepki yağdı.
İstanbul Yenikapı'da verdiği bir konserde LGBT bayrağı açan şarkıcı Gülşen'in Nisan ayındaki bir konserinde bir kişiden söz ederken İmam Hatip okullarında eğitim görenlere yönelik İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi, sapıklığı oradan geliyor ifadelerini kullanmıştı.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Bu ifadelere yurdun dört bir yanından tepki gelmişti. Sanatçı Gülşen'e İmam Hatiplilere karşı kullandığı sözlerden dolayı Elazığ'dan da tepki yağdı. Elazığ siyasileri ve STK'ları tarafından Gülşen'le alakalı kınama mesajları yayımlanırken mesajlarda kokuşmuş zihniyetiniz batsın ifadeleri kullanıldı. İşte Elazığ'dan sanatçı Gülşen'e yönelik kınama mesajları. AK Parti MKYK üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, aziz milletimizin göz bebeği olan İmam Hatip okullarımızın mezun ve mensuplarının bu gibi şahısların çirkin propagandalarına ve ucuz yollu gündemde kalma amaçlarına malzeme yapılmasına asla müsaade etmeyeceğiz şeklindeki Önder İmam Hatipliler Derneği'nin açıklamalarını paylaştı. AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, LGBT bayrağı açıp demokrasi dediniz. Sahneye uygunsuz kıyafetle çıkıp özgürlük dediniz. Ama bir çekin o çatallı dilinizi Müslümanlardan. Kokuşmuş zihniyetiniz batsın ifadesinde bulundu. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, gururumuz İmam Hatip liselerinde okuyanlar için akıl ve izanla bağdaşmayacak sözlerle milletimizin değerlerini ayaklar altına alma hadsizliğini gösteren, kendisine sanatçı diyerek edebi kadar ederi olan ahlak yoksunu bu kişiyi şiddetle kınıyorum diye belirtti. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, edep ve haya herkese nasip olmaz. Bu hadsizlik, bu zavallı zihniyetin kendisinden başkasına yaşam hakkı tanımayan ideolojisi en büyük utanç kaynağı. Kin ve nefret dolu hisleriyle toplumu kutuplaştırana sanat insanı denemez. İmam Hatipli olmaktan gurur ve onur duyuyorum dedi. Elazığ Önder İl Başkanı Doktor Osman Cem Karahüseyinoğlu, toplumumuzu, aile yapımızı ve neslimizi ifsad etmeyi kendisine vazife bilen bu saygısız şahıs için tüm İmam Hatip Okulu mezunları ve mensuplarını, halkımızı hukuk önünde hesap sormaya davet ediyoruz şeklinde konuştu. Öte yandan şarkıcı Gülşen, İmam Hatip liselilere yönelik sarf ettiği sözlerden dolayı halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın resen başlattığı soruşturma kapsamında gözaltına alındı.